Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Allah-u Teala bir kulu sevdiği zaman o kulu imtihan eder. Bu imtihan vesilesiyle o kul yakarır, yalvarır, boyun büker, ağlar, hüzünlenir. Mevla niye böyle yapar? Onun tadarru'unu, boyun büküklüğünü, o Allah karşısındaki o boyun büküklüğü, ezikliği, Ya Rabbi affet, Ya Rabbi sana geldik el açtık, şu müşkilatımızı çöz. Bu halini, bu sesini işitmek için. Çünkü Allah-u Teala onun o tadarru halindeki sesini dinlemeyi sever. Hatta bazı rivayetlerde Cibril Emin, Ya Rabbi sevdiğin kul ağlıyor, sızlıyor, senden yardım istiyor, hasta oldu şifa istiyor, çocuğunu yeni evlendirdi, evladının yuvası sarsılıyor, nereye gideyim Ya Rabbi diyor, işimizi çöz Ya Rabbi diyor, dua ediyor. Cibril de der ki Ya Rabbi sevdiğin kul sana yalvarıyor, hacetini görmeyecek misin? Mevla da ne buyuruyor? Biraz daha duyayım sesini. O kulun yakarışı, sesi Allah'ın razı olduğu bir ses. Mevla seviyor o sesi. Niye? Çünkü bu kul haddini bildi. Başına ne gelirse gelsin elhamdülillah Allah dedi Celle Celaluhu. Hatırlarsanız Şubat ayında bundan birkaç yıl evvel Maraş depremi oldu. Adıyaman, Maraş, Hatay neler oldu neler. Binlerce kişi can verdi, şehit oldu. Allah cümlesine gani gani rahmet eylesin. Geride kalanlar oldu, ailesi kalanlar oldu. Belki ertesi gün evlenecekti, nişanlısını bir anda toprağın altına verenler oldu. Kızlarıyla, erkek çocuklarıyla ertesi gün parka gitme hayali kuranlar oldu. Çocuklarını toprağa verdiler. Baba olarak hayatta kaldılar. O saatten sonra o hayat onlara zindan oldu hepten. Ama elhamdülillah hepsi Allah verdi, Allah aldı dedi. Allah verdi, Allah aldı dedi. Sorumlular var, sorumsuzlar var. Hepsinin hesabını Mevla soracak. Onda şüphe yok. Burada önemli olan Allah'a isyan etmemekti, sabretmekti. Allah Celle Celaluhu da sabrın karşılığını hesapsız vereceğim buyuruyor. Sınırsız vereceğim buyuruyor. İşte o depremi yaşayanlar sabrettiler. Lütfun da hoş, kahrın da hoş dediler. Sabırlarının karşılığı, direnişin, o nefsin onlara verdiği bir direniş var. Bağır, haykır, Allah'a kafa tut, kadere kafa tut. O içeride baskı var. Ama onlar hep elhamdülillah o imtihanı geçtiler. Allah'a yalvardılar, yakardılar. Allah müzik sesinden razı değil. Allah kemençeden razı değil. Zurnadan razı değil. Allah Kur'an sesinden razı. Peygambere salavat sesinden razı. Sabah namazına kalktığındaki veya seni kaldıran köylerde o horoz sesinden razı. Başka? Hastalığa düştüğünde Ya Rabbi şifa ver Allah'ım. O sesten Allah razı. Çünkü Allah'a şükrünü gösteriyorsun. Ya Rabbi kime gideyim Allah'ım?